Şimdi arkadaşlar Barış abinin ses paketi varmış, tamam mı? Şimdi bu nasıl açılıyor? Kapalı kutuyu aç diyor. Kapalı kutunun içinde. Ha, bir tanesi demo, bir tanesi full. Öyle mi? Hangisi demo? Yeşil olan mı demo, mor olan mı demo? Bence yeşil olan demo. Deneme abi, boşuna açma vermiyor ya. Kardeşim sen beni bir izle ya. Of.
Ya çocuklar ya.
Zaten sesim kısılmış be birader ya.
Sesim artık inceldi.
Dur şimdi ben ayarlayacağım. 5000 UC'ye alırım bu arada. Bak ben size oylama başlatıyorum. Abi sesin düzeldi ama farkında değilsin. Bak eğer yavaş yavaş konuşursam sesim normal. Ama eğer hızlı bir şekilde konuşursam sesim bu şekilde çıkıyor. Barış abi açmayın dedi. Bana ne? Bana ne abi? Ben prim kasmak istiyorum arkadaşlar. Bu videonun başlığında Barışçı'yı yazacak mı? Yazacak. Prim kasacak mıyım YouTube videosunda? Evet, kasacağım. Barışçı'yı çıkardım diye bir şey böyle yapılacak mı? Yapılacak. Ben buna primimi yiyeceğim mi? Yiyeceğim. Ekmeğimi yiyecek miyim? Yiyeceğim. Ya anladın?
Senin namussuz seni.
Videonun başlığı Barışçı'nın ses paketini çıkardım da değil. Barışçı'yı çıkardım. Barışçı'yı çıkıyor yani direkt masanın altından. Bak şimdi Aliyan ayarlasın şimdi onu. Aliyan bak Barış abi buradan bir anda çıkıyor, tamam mı? Hadi 3, 2, 1.
Kaçamam kurtulamam Kıbrıs polisinden.
Hadi biz.
Ya Barış abi olmayınca da tadı çıkmıyor. Ne? Allah! Aa Barışçı sen nereden çıktın? Aa Barışçı sen nereden çıktın ya?
Bak bunu buradan alın.
Arkadaşlar hepinize selamlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videoda sizlerle birlikte
Eğer bağırarak konuşursam sesim kısık çıkıyor.
O yüzden inşallah bu videoya like atan arkadaşlar her like bir geçmiş olsun tekabül etsin arkadaşlar. Benim de sesim iyileşsin. O yüzden bu videoya like'larınızı esirgemeyin.
Bu arada İstanbul.
<clears throat> Şimdi kanka bak, yavaş yavaş konuşursam eğer kendi sesimde konuşabiliyorum. Fakat biz bu videoyu böyle sunarsak kötü olur gibi geliyor. Ben de bağıra bağıra sunarsam bu videoyu sesim böyle daha iyi gibi geliyor. Kategoriyi değiştirdim, merak etme. Şimdi 10.000 UC'miz var arkadaşlar. Şimdi ben buradan bir video denemek istiyorum. Şey denemek istiyorum. Bir onlu denemek istiyorum ama burada üçlü beşli dilek hakkı var. 5 üçlü dilek hakkı varmış. 5 üçlü dilek hakkı ne işe yarıyor bilmiyorum. Bir açalım abi. Şöyle bir... Bu ne?
Araba sor.
Dur anlayacağım şimdi, bir dakika. Arkadaşlar bu şarkıyla kutu açılımı yapacağım. Barış G ses paketini açıyoruz.
Barış Çıkartıyor.
İzlenme için yaptığı şeylere bakar mısın ya?
Beşli dilek hakkı. 5 üçlü dilek hakkı. Ha, şimdi bu jetonlar bizim işimize yaramıyor arkadaşlar büyük ihtimalle, değil mi? İşimize yaranlar Ramazan mübarek olsunlar. 3, 6, 9, 12, 15. Bu böyle ilerliyor.
Onlar yok. Onlar popülerlik abi.
Gizemli kart gelecek işte bak.
Ha 4000'e ben 4000'e bunu alıyorum.
Ortadaki şey
Tamam bu. Anladım. Şimdi ben buradan 4000 biriktiriyorum.
kart.
Yani önemli olan şeylerden bir tanesi de şu. Şunlar jetonlar. Mesela 200, 240, 290, 330 jeton çıkardım şu anda.
Aynen. Aynen. Bizde 760 tane var.
Devam. Devam ediyorum. Dur abi, eğlenceli şarkıyla hemen. Dur bakalım ya. Ben çıkaracağıma inanıyorum. Çıkaracağımı düşünüyorum bakalım. Devam. Aa, iğrenç çıktı. Devam edelim. Aa, iki tane 100 olması lazım. 1, 2, güzel. Arka arkaya. Arka arkaya 100 gelir mi acaba? Çok merak ediyorum. 50, 50. Zort. Gel bakalım. 2550 oldu toplamda. Şu anki açacağım kutuyla birlikte 2800 olacak. İyi izle. Aa, mavi altın el bombası verdi bana. Tamam, okey. Devam. 50, 50, 200, 230, 240 verdi. Devam abi. Şu sağ taraftan bir 200 parça daha varmış, onu da alacağız. Şimdi ben 4000'e bunu alıyorum, tamam mı? Sağ tarafı 300 yapıp oradan bir tane daha alacağım. Bir de o 300 olana kadar ben bir tane daha alacağım. 3 tane arka arkaya açsam. Bunun şansının yazması lazım bu arada. Hiçbir şans yazmıyor bu arada burada. Ama biz ne dedik? 7500 UC'ye alabilir miyiz dedik, tamam mı? Bir tane bahis başlattık. 7500 UC'ye alabilir miyiz diye. Ben sağ üst tarafı 2500 UC'ye bırakana kadar açacağım. Ondan sonra açacağım, tamam mı? Devam abi. Devam abi. Burada müzik falan yok. Keşke müzik olsa ki Aliyan YouTube videosunda koyar onu arkadaşlar. Siz merak et. Hızlıca ilerliyorum abi. Bunları hızlı geç falan yok mu? Var. Sol taraftaymış geç. Tamam, okey. Kanka sol tarafta bir dilek kutusu var. Ne bu? Ha, ben 5 üçlü açarken bunlardan bir tanesi de gelebilir, öyle mi?
Aynen.
Tamam kanka, o zaman bak geliyor. Bak bunlardan bir tane daha gelir abi. Devam. Ramazan mübarek olsun. Geç abi onu. 30, 50, 100. Tamam, okey, devam. Bir de hep böyle geliyor kanka. Liste 1, 2 böyle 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 geliyor ya. Hani altlı üstü altlı üstü geliyor hepsi. Bunda bir ayarlama falan var herhalde. 2900 oldu. 3190 oldu. Devam. 2500. Şimdi arkadaşlar ben diyorum ki bunu 2500 olarak değil de sağ üst tarafı biz 4000 yapalım. Öyle açalım. Yani o geçerli olsun bahiste. Ne diyorsunuz? O zaman bak ben UC'yi harcamaya devam ediyorum. Sadece sizin için ilk açacağım kutu. Bak sizin için ilk açacağım kutu geçerli olacak, tamam mı? Devam abi. 3790 4150. Sağ taraf ne durumda abi? Sağ tarafta sadece bu mu geldi? Devam abi. Bir tane daha. Sağ taraftan şunu da aldık. 5000 oldu. Devam. Bir şey gelmedi. Bak bombayı geldi. Bombayı aldık abi. Oha! Oha! Oha, kapalı kutu. Oğlum kapalı kutu.
3 tane kapalı.
3 tane kapalı kutu oldu.
Aa, aynen.
Hadi açalım.
Kanka 10.000 UC harcamış olduk. Kapalı kutu bir tane daha alıyorum.
O 3 tane var lan.
Şşş, bak. 7500 UC'ye Barış G ses paketi çıkar çıkmaz bahis oylaması ilk bahiste geçerli arkadaşlar. İlk kutuyu açıyorum. İlk kutuda eğer çıkarsa çıkar geçerli oluyor. Haberiniz olsun. Hadi bakalım.
Kaçaman kurtulaman Kıbrıs polisinden.
Ay tek attık lan.
Çerez.
Abi ben 4000 UC'ye çıkardım.
Oğlum 40K.
Şak. 4000 UC'ye çıkardım. Ne 40.000 UC'sinden bahsediyorsunuz ya?
Ara Barış abi de ki 4000 UC artık benimsin de. Ara.
Doğru dur.
4000 UC verdim artık benimsin de.
<laughs>
5 minutes.
Hay anasını satayım ya. <laughs> Tamam. Barış G ses paketi nihai sürüm. Okey. That's a no problem. Bir tane daha kutuyu açalım. Buradan da Kar 98 A demosu çıktı bu sefer de. Peki demosu ne işe yarıyor?
Demo. Barışçı'yı fullledik işte oğlum daha ne?
Evet abi, Barışçı'yı fullledim şu anda. Eğer yine Barış G ses paketi gelirse bundan da küfür ederim ya. Lütfen Kar 98 falan gelsin bari. Tamam sağ ol, Allah razı olsun.
Allah
<laughs> Şuradan da tavayı alalım. <laughs> Aa, tamam. Başka bir şey var mı? Yok abi herhalde. Aa oğlum, onlu onlu klasik parçacıklar falan varmış la lan. Arkadaşlar bu 40.000 UC'ye bilmem kaç UC'ye çıkmıyormuş bu arada ya. Fero abi yalan sıkıyormuş yani.
Yani double parmak.
Yok lan, yalan sıkmıyordur ya. Yok yok. Yok yok, Fero abi çıkartamamıştır. Fero abi çıkartamamıştır. Dur bakayım şu ses paketlerine bir. Dur, Barış abiye popülerlik at demişler. Oha bu popülerlik 200 mü? Oha 500 tane mi var? Anasının nikahı. O zaman bir dakika. O zaman madem Barış G benim şu anda. Dur popülerlik sıralamasından da bakayım bir.
razı
Oha kanka. Şöyle ha 50 tane gönderebiliyorum lan. Ah lan dayı. Ah lan dayı.
olsun.
Olsun lan. Olsun olsun. Gel lan sana da göndereyim. Neredesin lan sen? Al al lan hadi hadi. Hadi al.
Oğlum Barış abi Gio ben tam aramıza girdik.
Hadi lan al. Hadi lan al. Hadi hadi hayırlı olsun hadi. Şimdi şu ses paketini nereden yapıyorum abi? Bir dakika. Şu ses paketi.
Envantere gir. O şey.
Envanter.
Aynen.
Barış G ses paketi.
Barış
Dur bakayım bir.
İçeri giriyorum.
Nihai
Dur.
İçeri giriyorum.
Barış abi içime niye giriyor ya?
Arka taraf bende.
Böyle bir Kıbrıs şivesi falan istiyorum şu anda. Yani araya bir tane Kıbrıs şivesi sokulmuş olsun lütfen.
Pusmuşlar, dikkatli.
Pusmuşlar. <laughs> Dur.
Toplanın. Yardım et. Beni coverla.
Beni coverla.
Sessiz kal.
Sessiz kal. <laughs> Bu işte. <laughs> Bu işte benim sesim. Net böyle olması lazım. <laughs> Sessiz kal.
Sessiz kal. Çök çök çök.
Çok Esma çok.
Bekle kardeş.
Bekle kardeş. <laughs> Çok iyi olmuş. Vallahi çok iyi olmuş.
Bekle kardeş.
<laughs> Bekle kardeş.
Soldan flankle. Sağdan flankle. Yaklaştılar. Can bas. Önce uzaktakileri öldürelim.
Dur bakayım.
Geri kaç.
Geri kaç.
İşaretime gidelim. Bir an önce seyfe geçelim.
Tamam.
Araç bulmamız lazım. Benimle oynayın.
Benim lan. Benim lan oynayın. <laughs>
Benimle oynayın. Geri kaçıyoruz.
Kaçıyorum.
Drop'u alalım.
<laughs> Çok iyi ya.
Siz geçin, ben araç bulayım. Direkt girelim. Hadi arabaya. Tarla karışacak.
Tarla karışacak. <laughs> Bu best. Oo. <laughs> En iyisi. Bak en iyi ses.
Tarla karışacak.
Bunu kullanacağım bu arada. Bunu hatırlatın abi. Oğlum zorla güldürtme kendini diyor. Zorla gülmüyorum kardeşim. Sesim kısık sesim.
Tarla karışacak.
Tarla karışacak. Bu çok iyi olmuş ya.
Cover al. Airdrop'u boş ver. Yaklaştılar. Buraya gel.
Bunlar normal.
Eve gir.
Benim sadece tek düşündüğüm şey abi. Kıbrıs şivesinden bir şeyler olmalı orada. Anladın mı? Onları kullanacağım.
Burayı koruyalım.
Onları kesin kullanacağım.
Seyfe geçip yer.
Dur.
Dur. Hareket etme.
Bu olmaz.
Helal bro.
Helal bro.
My bad. Üzgünüm. Sıkıntı yok. Bekle. Ateş etme. Aynı taraftayız.
Ha.
Ayık olalım.
Ha.
Bana boost lazım. Benim mermim var. Sıkıntı yok. Bana scope lazım.
Bunlar değil.
Kaçamam kurtulamam Kıbrıs polisinden. Let's go.
<laughs> Bu da çok iyi.
Seyfe geçip kit bas. Seyfe geçip yere yat. Arkandayım, korkma. Malzemeler bende. Miki aç Miki.
Miki aç Miki.
Oğlum Miki açmak de çok iyi.
Bu kanka birisine sövmeye hazırken hani öyle şey yapıyorsun. Birisine sövmeye hazırlanırken bu.
Miki aç Miki. Düşmanı öldürdüm. Teşekkür ettim.
Teşekkür ettim.
Mermileri doşla.
Doç mu? Abi sağ ol ya. <laughs> Allah razı olsun. Benim adımı söylemiş oğlum. Niye söylemiyorsunuz?
O
Mermileri doşla.
Doç sağ ol abi. Allah razı olsun. Doçlarım ben. Sen sıkıntı etme abi. Sağ ol eyvallah.
Yardım lazım. Etrafımı sardılar. Vuruldum. Buraya bak.
Dur hangisiydi? Miki aç Miki.
Miki aç Miki.
Bunu kullanacağız tamam mı? Değiştir. Dur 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 yapacağım şimdi. Sesli sohbeti aç. Dur neydi? Ha şu. Şunu kesin alacağız. Şunu.
Kaçamam kurtulamam Kıbrıs polisinden. Let's go.
<laughs> Bunu kesin kullanacağım. Helal bro vardı bir de. Hangisi abi o?
Buraya bak.
En üstte.
Vuruldum.
Teşekkürler.
Teşekkür ettim.
Tamam.
En üstte aferin.
Tamamdır. Hayır.
En üstte mi? Aferin.
Aferin aynen.
Helal bro.
Tamam, bu olur. Dur, taktiklerde bir şey vardı, taktiklerde.
Seni koruyacağım. Hadi gidelim. Arka taraf bende.
Dur.
Pusmuşlar, dikkatli.
Hangisiydi abi o? Dur, şunu alacağım abi.
Sessiz kal.
Şunu sessiz gal alıyorum.
Çök Esma çök çök çök.
Bir de düşman.
Adam var.
Bunu direkt işaret olarak alabiliyorum değil mi buraya? Direkt tıkladığımda zaten bu düşman görüldü atıyor. Tamam. Silah aldım.
Bende silah var. Soldan flankle.
Bekle kardeş.
Bekle kardeş.
<laughs> Bekle kardeş.
Bekle kardeşim.
Evet, bekle kardeşi de alırım. Ha.
Soldan flankle.
Tarla karışacak hangi yazıydı? Tehlike.
Tehlike görüldü.
Tarla karışacak.
<laughs> Tarla karışacak. Bunu da aldım. Bir şey daha bulalım abi.
Benimle oynayın.
Benim lan oynayın. Gel buraya. Evet. Tam buradakilerin hepsi şu anda şey. Aynen aynen.
Mesajlar.
Bu listede hepsini alabiliyoruz herhalde buraya. Hepsini de değil de şey olarak alabiliyoruz.
Aynen.
Hayır abi, çark olsun. Bu kadar yeterli. Bak bu kadar yeterli. Ben bunların hepsiyle şimdi üstüne arkasına bir maç da atarım. <laughs> Hatta bunun arkasına Barış abiyle bir squad maç atarız bu arada. Net. Vuruluyorum çok güzel mi? Hangisi lan vuruluyorum? Dur bakayım bir.
Vuruldum.
Vuruldum.
Yoruldum. Ah.
Şimdi ben bu ses paketini buraya ekledim ya kanka. Sadece bu karakterde mi geçerli yoksa hepsini aynısını mı yapmam lazım?
Hayır hayır. Hepsi geçti.
Hepsi geçerli. Okey abi.
Evet.
Okey abi. Bu arada gerçekten ama gerçekten şimdi Fero abinin bir videosu vardı. Barış abinin videosundan. Aliyan ondan bir sahne koysun, tamam mı?
Öncelikle şu Barış'ın ses paketini utanarak o UC'li getiren onun gelmişini geçmişini silah ana neyi varsa o kim varsa bütün Türkiye onlara bunu yani double parmak. Budum gelmişler Türkiye burada UC ile ses paket bizi aldıracaklar lan. Tamam yeter şu kadar.
<laughs> Aradaki double parmak olayı nasıl ama?
Double parmak.
Şimdi Fero abi 40.000 UC'ye kadar çıkarmış. Bir sövüyordu. Abi ben 4000 UC'ye falan çıkardım. Acaba bu işe mi girsek? Hani arkadaşlar 1000 liraya Barış G ses paketi çıkartılır, teşekkürler falan filan tarzında şeyler de yapabilirdik. O zaman double parmak muhabbeti. Aynen double parmak muhabbeti. Güzel videoydu. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.